Bu kararname yasayla kurulan 3 üniversite Türkiye'de ilk oldu. İskenderun Teknik Üniversitesi bir başka ilk oldu. Ve ilk olması hasebiyle de bundan sonra Türkiye'de bu şekilde örnek teşkil edebilecek üniversite amblem kalıyor. Amblem başka bir şekilde değerlendirilmek. Da yapabilirim. Bu arada kısaltmamızı İSTE olarak malumunuz revize koyduk diyeceğim. Çünkü onun hikayesini biraz sonra sizlerle paylaşacağım. İskenderun'u sizlere anlatacak değilim. Hepiniz İskenderun'da yaşıyorsunuz. İskenderun'u bizden daha iyi biliyorsunuz. Çok önemli bir yerleşim merkezi. Ülkemiz için çok değerli, kıymetli bir yerde bulunuyor. Önemli bir ekonomik gelişme koridorunda, lojistik koridorunda, önemli bir sanayi merkezi, önemli bir kültür merkezi. Dolayısıyla üniversiteyi de hak etmişti. Ve bu anlamda bir ilkti. Ve İskenderun Teknik Üniversitesi malumunuz geçen sene 31 Mart 2015 tarihinde kuruldu. İskenderun'da oluyorsa Türkiye'nin bir diğer İskenderun'a benzer bir yerinde de bu olabilir. Bir üniversite kurulabilir ve başarabilir. Biz bunun çok bilincindeyiz. Dolayısıyla sorumluluğumuzu kat ve kat arttıran bir faktör olarak görüyoruz. Yani biz sıradan işte kurulan öylesine bir üniversite olduğumuzu düşünmüyoruz. Üzerinde doğal misyonu olan ve büyük işler başarması gereken bir üniversite olarak kurulduğumuzu farkındayız, biliyoruz ve bunun için de çalışacağız.